Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bitcoin gün içerisinde sert grafik hareketliliği olacaktır. Tahminlerimize göre ara ara sert geri çekilmeler olacaktır. Akşam tahminlerimize göre bir yükseliş olacaktır arkadaşlar. Ama dediğim gibi akşam tekrardan veri tabanını kontrol etmemiz gerekiyor. Gün içinde defalarca söyledik arkadaşlar. Spotta kardaysanız stop limitler çekip kardan zarara geçmeden bırakın. Coinler bir yere kaçmıyor, göçmüyor. Tekrardan alırsınız. Eğer bir coin sert yükseliş yaptıysa bekleyin arkadaşlar. Geri çekilmesi olacaktır. Kaldıraçla ilgili konuşmak istiyorum. Kaldıraçla ilgili oynayan arkadaşlarımıza da söylüyorum. Kasanızda yüklü miktarda sizi destekleyecek paranız olsun ki batırmayın. Yüksek kaldıraçlarda da oynamayın arkadaşlar. Akşam saat 7'de detaylı TikTok'ta detayları açıklayacağız. Hepinize kolay gelsin. Bol kazançlar arkadaşlar. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Dediğim gibi arkadaşlar gün içerisinde sert grafik hareketliliği olacaktır ama akşam tekrardan veri tabanlarına bakmamız gerekiyor ki akşam bir yükseliş olabilir tahminlerimize göre. Hepinize kolay gelsin. Bol kazançlar arkadaşlar.